Herkese merhabalar. Bugün alçıpan tavana, asma tavana LED avize montajını yapacağız. Öncelikli olarak ampulümüzü sökelim. Bunda yok. Diğerinde şu anda elektrik var. Anahtardan kapatalım. Evet, şu anda elektriği kestik. Demontajını yapabiliriz. Şimdi avizemizin ayağını buraya koyuyoruz. Dediğimiz gibi asma tavan burası. İşaretlememizi yapıyoruz. Şimdi burada tavanımızı deldik. Alçıpan duvelimizi deliğe sıkıyoruz. İkincisini de aynı şekilde sıkıyoruz. Şimdi vidamızı da sıkalım. İkinci vidamızı da sıkıyoruz. Burada kabloyu ezmemesine dikkat ediyoruz. Kabloya zarar vermemesi için şu anda boşta bir sıkıntı yok. Burada bas çek klemenslere bağlantıları yapıyoruz. Şimdi de tavana oturtma işlemini yapalım. Şurada yanda yollara geçiriyoruz. Burada da aynı şekilde takma işlemini yapıyoruz. Döndürdüğümüzde takmış oluyoruz. Yan vidaları, sıkma vidalarını sıktık. Buradaki vidayı da sıkıyoruz. Şimdi avizemizi deneyelim. Tamamladıktan sonrasında elektriğimizi açıyoruz. Düğmeden elektriğimizi veriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi yanda tek ışık rengi bir ürün. Burada yükseklik ayarını da dip kısmından rahatlıkla yapabiliyoruz. Yükseklik ayarı ile alakalı da başka bir videoda detaylı bir şekilde açıklamayı yaptık. Buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.